Bebek asker aşkım sonunda evleniyoruz.
Evet hayatım, sonunda evleniyoruz. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Damatlık sana çok yakışmış gerçekten.
Sana da gelinlik çok yakışmış. Bundan sonra benim karımsın. Seni çok seveceğim. Mesela hayatımın sonuna kadar seveceğim seni.
İnanamıyorum ya. Çocuklar ne ara büyüdü de evlendi böyle. Gözlerim yaşardı resmen. Evet fakir, doğru söylüyorsun. Çocuklar çok hızlı büyüdü. Hemen de evlenme yaşları geldi. Evet ya, benim kızım daha çok gençti ama eğer seviyorsa evlenebilir. Çocuklar mutlu olacaksa evlensinler tabii ki.
Siz bizi merak etmeyin anne baba. Ayrıca fakir amca.
Ha? Artık fakir amca yok. Bana baba de, tamam mı? Ben de senin artık babanım.
Evet, ben de senin annenim. Bana anne diyebilirsin bebek asker.
Tamam, bundan sonra size anne ve baba diyeceğim.
Ben de Kerem komiserle Aslı polise anne ve baba diyeceğim.
Tabii ki de diyebilirsin canım benim Ayça'm, sen artık benim kızım sayılırsın.
Çok tatlılar ya. Ayça'yla evlendi benim oğlum. Gerçekten de çok tatlı oldular.
Evet, bence de çok tatlı oldular. Eğer siz bu evliliği sevdiyseniz arkadaşlar yorumlarda kesinlikle yazın. Eğer Bebek Asker ve Ayça'nın evlenmesini sevdiyseniz yorumlarda bir yazın, tamam mı? Yorumlara bir yazan herkesin yorumuna kalp atacağız. Ve videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın sakın.
Şu anda o kadar mutluyum ki bu mutluluğu kimse bozamaz aşkım.
Evet aşkım, sonsuza kadar mutlu olacağız.
Mutluluğu kimse bozamaz mı demek? Gel bakalım buraya. Ayça, seni bir kaçırayım da gör. Seninle güzel deneyler yapacağım. Yeni büyüler keşfedeceğim. Artık benim esirimsin sen Ayça. Benden kurtuluş ve kaçış yok. İşte kaçıracağım seni.
Olamaz, o pislik herif benim karımı kaçırdı, gördünüz mü? Hem de kaslıydı, çok kaslıydı.
Ya o oğlum Hüsamettin'e çok benziyor. Hayır hayır, Hüsamettin değil, Aref'e benziyor, Aref. Evet, o Aref'e çok benziyordu. Aref'in kaslı hali gibiydi sanki. Ama Aref o kadar kaslı değildi ki.
Ne olursa olsun gidip ben karımı kurtaracağım, tamam mı?
Oğlum sen damat olacaksın. Sen burada bekle, ben polisim. Hazır üniformam da üstümde. Gidip hemen kurtarırım Ayça'yı.
Hayır baba, bu kadar bekleyemem. Evlenmek için çok bekledim Ayça'yla. İzin almak için çok uğraştık. En sonunda evleniyoruz ama şimdi Ayça'yı kaçırdılar. O pislikten intikam alacağız.
Oğlum o zaman çok dikkatli olman lazım. İşe bak ya, Ayça'yı kaçırdılar. Benim biricik kızımı kaçırdılar. Ayrıca daha düğün pastasını bile kesememişti. Çok da güzel bir pastaydı buradaki pasta ya.
Fakir babacım, siz hiç merak etmeyin. Ben Ayça'yı güvenle geri getireceğim buraya. Pislikler yaptıklarının bedelini ödeyecekler. Hadi bakalım. Neredeydi? İşte tam buraya kaçtı. Hemen peşinden koşmalıydım aslında ama ne yaptığını en başta anlamadım. O yüzden şimdi onun işini bitireceğim.
Acaba ne tarafa gitti bu ya? Nereden gitmiş olabilir ki? Galiba bence buradan gitmiştir. Bakalım. Baksanıza burada bir ton silah var. Keriz ya. Resmen onu yakalamam için bana silah bırakmış. Ama durun bir saniye. Bu silahlar bir tuzak da olabilir. O yüzden dikkat olma etmem lazım. Dikkatli olmam lazım. Yani bu, buraya bu kadar silah bırakmasının sebebi onu yakalamayı istiyor olduğumu düşünmesidir belki de. Neyse şöyle gidelim. Aha, baksanıza burada bir sürü Hüsamettin var. Lan Hüsamettin deyip duruyorum, dilime büyü yaptır herhalde. Bunların adı Aref, Aref. Gel bakalım şöyle hepsini sırayla mermiye dizeceğim, kurşuna dizeceğim. Siz benim karımı nasıl kaçırırsınız ha? Ben onunla daha yeni evlenecektim. Al bakalım. Dur bakalım şunu da vuralım bir de. Kerize bak ya, orada kendi kendine ölüyor zaten bu keriz. Hemen şunu indirelim. Bir de şuradakini indirelim. Tamamdır. İşte bu kadar. Bu olay bu kadardır. Hoppa. Ah. Birazcık canım yandı ama olsun. Şuradaki sandığın içinde ne olduğunu merak ediyorum. Şifre diyor. Bakalım. Şifre elli beş. Kanala abone ol ve like at ve videoyu beğen. Arkadaşlar hala yapmadıysanız yapın bunları, tamam mı? Hemen şuradaki kerizi de öldüreceğim. Gel bakalım. Bu en güçlü silahımla öldüreceğim hem de. En güçlü silahımla bile seni öldürürüm, tamam mı? İşte şifresi elli beşti buranın. Açalım. Bomba atar bir silah verdi arkadaşlar. Bu bomba atar silahla neler yapacağım neler. Bakın görün. Aha, işte benim karım Ayça orada. Hemen onu kurtarmam gerekiyor. Olamaz olamaz. Neyle yapacağım, nasıl yapacağım? Buralar kurşun geçirmiyor. O yüzden kurşun geçirecek bir şey bulmam lazım. Siz orada bekleyin kerizler. Geleceğim şimdi sizi avlamaya. Oradan üstünü başını görüyor mu onların? Sanki görmüyorum sanıyorlar. Bakalım. Şifre bir ya da şifre dokuz diyor. O zaman şurada bir tane. Aha işte bu. dokuz. Aynen ilk deneyişte buldum bu sefer. Tamamdır Ayça, seni kurtarmaya geliyorum. Şu kır şurayı, kır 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 kır. Tamamdır tamamdır, burayı da kır. İşte Ayça gel bakalım. Sen şurada dur, tamam mı? Ben o e, Areflerin hepsinin işini bitireceğim. Onlara göstereceğim günlerini. Sen burada beni bekle. Çıkarken seni de alacağım yanıma. Alın bakalım. Alevden yanıyor zaten bu kerizler ya. Cayır cayır yanıyorlar. Neyse ben bunları gene de öldüreyim de. Ateşe güvenmek olmaz yani. Hop hop. Hop hop. İşte burada da bir sandık var. Bu sandıkta da anahtar varmış. Galiba şu ilerideki demir kapıyı açacağız bu anahtarla. Çünkü demir kapılar normal anahtarla açılıyor arkadaşlar. Direkt açamıyorum. Bakın. Bakın böyle açamıyorum. Şurayı şunu koyacağım. Böyle açacağım. İşte. Gel bakalım buraya. Siz benim karıma nasıl göz dikersiniz ha? Alın bakalım pis arefler. Kaslı olmanız umurumda bile değil. Hepinizi döveceğim ve öldüreceğim. Heh, şuradan. Şuradan motosiklet malzemeleri bunlar büyük ihtimalle. Aynen öyle arkadaşlar. Karşıya atlamam lazım. Hoppa.
Açıl susam açıl dedik. Tamamdır, bunu da şöyle hemen dökelim benzinini. Karşıya geçeceğim şimdi. Hoppa, Allah, birazcık yandı motorum ya. Olamaz. Karşıya geçtim bile. Hayır hayır hayır. Gelme gelme. Gel bakalım. Tamamdır. İşte bu kadar. Senin işini de şöyle çözdük mü? Sen sizi de şöyle öldüreyim. Bakalım karaya çıkıp beni dövmeye çalışıyorsun ha? Yok öyle yağma. Al bakalım. Tamamdır. Var mı başka? Var mı başka bana yan bakan? Ha? Benim karıma yan bakan. Al bakalım. Al bakalım. Uhu, benzeri bir yaratık vardı orada. Neyse. Bunları da öldürdüm. Başka bir şey var mı? Aha! Arkadaşlar evlilik yüzüğü var şurada, baksanıza. Al bakalım evlilik yüzüğünü. Arkadaşlar baksanıza, elimde evlilik yüzüğü var. Zaten de evlilik yüzüğünü unutmuştum. Evlenme seremonisine getirememiştim. Şimdi gidip onu vereceğim ya sevgilime. Çok güzel oldu bu ya. Hemen şöyle. Tamamdır. Hemen geri gideceğim ve evlenme teklifini asıl bu şekilde yapacağım. Ayça, benimle evlenir misin? Bak bu da evlilik yüzüğü. Benimle lütfen evlen.
Ay evet, evet diyorum, evet.
Oley be arkadaşlar, Ayça evet dedi, daha mutlu olamazdım. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağda ve solda çıkan videoları da tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın, tamam mı? Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın ve de bay bay.
Arkadaşlar sonunda zengin fakir oyunumuz çıktı. Eğer oyunu oynamak istiyorsanız hemen telefonunuza indirin ve videonun açıklama kısmında linki de olacak arkadaşlar oyunumuzun. Hemen oradan indirip oynayabilirsiniz. Eğer telefonunuz Android ise annenizin telefonuna falan indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle oynayın. Eğer oyunda yüz elli puana ulaşırsanız size e, kupa göndereceğim. Özel bir kupa göndereceğim. O yüzden oyunumuzu indirip oynamayı sakın unutmayın arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında linki var.